Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Cyberpunk 2077 için sistem toplamak üzere Vatan Bilgisayar'ın sitesindeyiz. Hemen parçalarımıza geçelim. Bu sistemde ekran kartımız Nvidia'nın yeni 3000 serisine ait olan RTX 3060 Ti modelini taktım. Hemen ekran kartımızı göstereyim madem bahsetmişken. Zotac marka GeForce GTX 3060 Ti Twin Edge Gaming OC 8 GB GDDR6 256 bit Direct 12 ekran kartı. Şimdi isminden de anlaşıldığı gibi bu ekran kartı RTX destekli. Cyberpunk testi yapacağım sadece bu sistem için. Cyberpunk'ta 1080p RTX modu açık. 1080p RTX modu kapalı, 2K RTX açık, 2K RTX kapalı. Yani aklınıza gelebilecek her türlü Cyberpunk testini yapıp FPS değerlerini sizlere söyleyeceğim. Sadece yani Cyberpunk olacak, başka bir oyun olmayacak. Çünkü sistemi Cyberpunk oynamak için topluyoruz. Ekran kartımızın şöyle bir genel görüntüsüne bakalım. Çift fanlı, fanlar da kocaman kocaman maşallah, şekilli şükürlü, keskin hatlara sahip. Arkasına baktığımız zaman plakası da varmış. İyi, yani plaka <laughs> bunda da olmayacaksa hangi ekran kartında olacak? Arkasında 3 tane display, bir tane HDMI var arkadaşlar. Ekran kartından diyeceklerim bu kadar. Aşağıda daha detaylı özellikler var. PCI Express 3.0'mış. Bağlantılar 3 display, bir tane HDMI dediğim gibi. Burada boost hızı, çekirdek saati falan hepsi yazıyor. Ekran kartımızın fiyatı 5878 TL. Bir sonraki hemen aşağıdan o zaman devam edelim. Kasamız ise Zigmatic İstanbul. <laughs> Niye İstanbul yazıyor bilmiyorum. Garibime gitti. 4x12 mm fanlara sahip. Yani bu fanlar geliyor içerisinde. Bu iyi. Bizi ekstra maliyetten kurtarır. Ve içerisinde 650 Watt 80 Plus sertifikaya sahip güç kaynağı varmış. Şimdi bu sistem bir hazır sistem olduğu için 650 Watt yeter mi yetmez mi konusuna girmeye hiç gerek yok. Demek ki Vatan Bilgisayar yettiğine göre koymuş. Yani yetmese koymazlar, satmazlar. Kasamız birazcık pahalı, 1100 lira. Ama içerisinde 650 Watt 80 Plus'lık bir güç kaynağını da hesaba katarsak fiyat performansı mı değil mi orası çok tartışılır ama 1100 lira bana birazcık pahalı gibi geldi. Başka 6 adet fan yuvası varmış. Yani ekstradan daha fanlar takabilirsiniz. İçerisinde 4 tane takılı geliyor. Üst tarafında ise portlar bu şekilde. Başka bir parçamız olan SSD'den devam edelim. SSD'miz bir NVMe M2 SSD'si. Hızlar zaten 3430 MB okuma ve 2600 MB'de yazma gibi çok güzel değerlere sahip. Bayağı hızlı bir SSD. WD'nin 500 GB'lık Black serisi. WD'nin Black serisi en hızlı SSD'leri oluyor arkadaşlar. Eğer daha bütçeniz varsa 1 TB veyahut da 2 TB'a çıkartabilirsiniz. Bu tamamıyla sizin bütçenize kalmış. SSD'mizde şöyle bir genel olarak bakalım. Yani gerçekten hay maşallah çok güzel SSD arkadaşlar. Fiyatı 839 TL. Hemen basit bir de hard disk var sistemde 1 TB'lık Seagate'in Barracuda serisinden.
SATA 3.0, 64 MB ön bellekli, 7200 RPM'li. 7200 RPM olmasına dikkat edin. Ya bu devirde 5400 RPM hard diskler çok yavaş kalıyor artık. Görüntüsü de bu şekilde. Bir sonraki parçam zaten bu kasanın direkt kendisi. Fiyatı 1200, pardon 12.445 TL. RAM'lerimiz ise Crucial'ın 8 GB 1x8, yani tek kit ama şurada gördüğünüz gibi 2 adet, yani 16 GB RAM var sistemimize. Balistik kırmızı RAM'leri gördüğünüz gibi üstte de RGB'ler falan bayağı şekilli duruyor. DDR4 3200 MHz hızına sahip, CR 16 gecikme değerli, 1.35 Watt güç tüketiyormuş. RGB'li PC RAM işte. Aşağıda fazla da bir özelliği yokmuş. Yani RAM <laughs> kırmızı. Sistemde farklı renkler kullanmayı ben gerçekten seviyorum. Bu da güzel bir tesadüf olmuş. Hele de altın renkli RAM'ler var ya, böyle kristal döşemeli falan. Onlar çok güzel var ya, içim gidiyor onlara. Bir sonraki parçamız olan anakarttan devam edelim. Anakartımız Asus Prime B550MK modeli. AM4 soketli Ryzen destekli bir anakartımız. En fazla 4600 MHz'e kadar OC RAM desteği varmış. Bizim RAM'lerimiz 3200 MHz'de. Bu galiba bu zamana kadarki önerdiğim en pahalı anakart diyebilirim. Ama arkadaşlar sistemde pahalı bir anakart kullanmak önemli. Sistemi daha uzun ömürlü yapar ve daha performanslı çalıştırır. Şöyle genel olarak baktığımızda gerçekten siyah üzerine beyaz çizgilerle güzel kontrast yakalanmış, çok şık duran bir anakartımız. Arka portları da bu şekilde. Ya bence artık şunlar çok gereksiz yani 1000 lira. Tabii yani bunlar yurt dışında daha ucuz da 1000 lira verdiğim bir anakartta açıkçası ben bunları görmek istemem. Hem gereksiz kalabalık hem de bence artık çirkin görüntü ve kullanan da var mıdır bilmiyorum. HDMI gibi güzel çıkışlar varken bunlar pek tercihim değil benim. Tabii üretici öyle düşünmemiş Asus. Aşağı taraflarda arkadaşlar daha fazla bilgilerini görebiliyoruz. USB 3.2'si varmış. Gen 2 Type A şunlar. İşte gördüğünüz gibi buradan daha fazla özelliklerine bakabilirsiniz siz. Bir sonraki parçamız olan işlemciye devam edelim. İşlemcimiz Ryzen 5 3600X. Yani içerisinden de stok soğutucu çıkıyor. Bu AMD'lerin stok soğutucusu gerçekten iyi. Ekstra bir soğutucuya gerek yok. Gayet iyi soğutuyor. Yani bunun hakkında daha fazla konuşacak bir şey var mı? Yok yani herkes biliyor artık Ryzen 5 3600X'i. Evet, sistemimiz bu şekilde arkadaşlar. Fiyatımız ise 12.500 TL. Dediğim gibi bu sistem sadece Cyberpunk için topladığım için sadece Cyberpunk testi yapacağım. Peki bu testin FPS sonuçlarını nereden buldum? Tabii ki de internetten buldum. Yani başka nereden bulacağım? Kafadan sallama değerler değil. Başka bakım anlatmanın parça var mı? Yok. Şimdi Cyberpunk testlerimize geçelim. RTX modu açık. DLSS Quality de ortalama olarak 48 FPS verdi. %1 FPS değeri 36, binde 1 FPS değeri ise 26. İkinci testimizde tekrardan ultra ayarlarda 1080p'de bu sefer RTX modu da kapalı, DLSS modu da kapalı, ortalama olarak 69 FPS verdi.
%1 FPS'miz 49, binde 1 FPS'miz ise 43. Üçüncü testimizde ise 1440p yani 2K'da oyun ayarları Ultra'da, RTX ayarı Medium'da, DLSS Performance'da ortalama olarak 48 FPS verdi. Binde 1 FPS değerimiz 33, %1 FPS değerimiz ise 37 FPS. Bir sonraki testimiz ise 1440p'de Ultra ayarlarda RTX kapalı, DLSS Performance'da olarak
Gang like any other, right?
Take the Valentinos.
ortalama 60 FPS verdi. %1 FPS'miz 42, binde 1 FPS'miz ise 13. Gelelim son testimize. Son testimizde 4K'da, Ultra'da, RTX modu kapalı, DLSS Ultra Performans'ta ortalama olarak 64 FPS verdi. %1 FPS'miz de 50, binde 1 FPS'miz ise 36. Oyun testlerimizde yaptığımıza göre söylemek istediğim birkaç kelime var. Şimdi bu testlerde fark ettiyseniz %1 ve binde 1 gibi değerler söyledim. Ve artı olarak DLSS vardı. Bunların ne olduğunu çok kısa bir araştırma yaparak öğrenebilirsiniz. Ayrıca kanalımda artık %1 ve binde 1 FPS nedir? Ya da işte bilgisayarda CPU ve GPU nedir? Anakart nedir? Ne işe yarar gibi bilgi içerikli videolar çekmeye başlayacağım. Bunun için kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı ve gelecek videolarımdan haberdar olmak için ise bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere.
Straight to biz, eh, mano? All right, all right, all right.
Just a gang like any other, right?
I'll take the Valentinos. They follow.
Don't know you.
Hey, Flathead's good gear. It'll do the trick for you, whatever the trick is. Shit! Shit, shit, shit! They're breaking in! Zero! I want Unload on 'em, V! Unload! Muerte, cabrón!